Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ELoHiM, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle biraz genelleme olarak bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Hesap hakkında konuşacağım, ben ne yapıyorum, K V K'ya ne zaman gireceğiz vesaire gibisinden yeni güncelleme geldi. Onun hakkında da biraz konuşacağım. Yani birazcık ee, böyle randomize bir video olmuş olacak. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni bir güncelleme geldi. Yeni güncelleme benim oyuna karşı birazcık daha hevesimi arttırdı açıkçası. Çünkü yeni gelecek güncellemede yeni K V K geliyor. Yeni K V K'da da ben araştırma olayının olmayacağını düşünüyorum. Araştırma olayı olmayacağı gibi yeni böyle para yatırmalık bir şeyler eklerler ama belki araştırma kadar böyle can yakıcı olmaz diye düşünüyorum. Tabii bunun hakkında net bir şey yok ama benim hissiyatım öyle diyeyim. Bu arada yeni K V K'da arkadaşlar çok büyük yenilikler var. Şimdi aslında ben videoyu çektim. Sonradan Rise of Kingdoms'ın ana sayfasında, ana YouTube sayfasında K V K ile ilgili çok fazla şey yayınladıklarını gördüm ve yeni komutanlarla ilgili. Komutan videosu bu videoda olmayacak, bir sonraki videoda olacak ama yeni K V K'ya istiyorsanız gelin şöyle bir bakalım. Gerçekten iç açıcı şeyler var. Burada bize arkadaşlar üç tane imge karşılıyor. Soldaki Colossus olarak geçiyor. Diğer ikisi de kale olarak geçiyor. Birisi antik kale, birisi de çöl kalesi sanırsam öyle olması lazım. Bu K V K map'i içerisinde var bu arada. Ee, üçüncü de K V K map'ini görüyorsunuz. Çok fazla yani bir şeyler var. <laughs> Ne olduğunu şu an tabii ki bilmiyoruz. Bunu zaman geçtikçe öğreneceğiz. Ee, burada bir geçit var. Geçit içerisinde e, savaştığınız yerler var. Şurada mesela görev işareti yanında yeri görüyorsunuz. İki tane geçit var. E, o şekilde girebiliyorsunuz. Solda mesela mabet var. Izumo bölgesinde oraya da geçitle giriliyor. Diğer resme baktığımızda Samos'ta Richard'ın şeyi var. Kale burcu var. Üstte mesela Y S G'nin kale burcu var. E, fakat iki tane geçitle koymuşlar. Yani çok fazla geçit var burada. Ve buraya girmek için yani bölgeler nasıl olacak? Ben onu merak ediyorum aslında. Yani buraya iki tane geçit konmasındaki mantık yani bir savaş olması lazım orada. Yani birinden birisi girmesi, diğerinden başka bir koalisyon veya herhangi bir krallık girmesi ve o şekilde ortada bir savaş oluyor genellikle iki, iki geçit olan yerlerde. Ee, burada ama yani iki koalisyon birliği olma şansı yok. Çünkü her yer açık. Yani şu dördüncü seviye geçitten çıktıktan sonra bir şekilde burada olan bir e, koalisyon ya da krallık bir şekilde buraya girebiliyor. Ve burada da savaşabiliyor yani bu geçitlerin pek bir manası yok. Bu geçitler açılmasına gerek yok. Zaten burada savaşılır öyle bir durumda. Neyse bunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öyle bir inceleme yapıyoruz. Yani yeni K V K'nın içeriklerine bakıyoruz. Burada bir tane Healing Potion var arkadaşlar. Bu Healing Potion arkadaşlar oyunda yeni araştırma sistemi olarak söylediler. Yani yeni araştırma gücü olarak söylediler. Bu Healing Potion askeri iyileştirmeden ziyade araştırma veya kıtalarımıza güç katma açısından bir şey olacak diye düşünüyorum. Yeni araştırma sistemi dediğim gibi yok gibi gözüküyor. Ben görmedim öyle bir şey.
Rise of Kingdoms videosunda da. Ama onun yerine araştırma tipi gibi bir şey söyledi arkadaşlar ve bu Healing Potion'ın e, düşmanları yenmede bize katkı sağlayacağını vesaire vesaire şeyler söyledi. O yüzden bu Healing Potion olayında bir araştırma vari bir şey var. Yani burada bir para yatırma olayı var. Ama eski araştırma sistemi gibi değil diye düşünüyorum. Burada hala diretiyorum. Ee, burada mesela çöl kalesini görüyorsunuz. Burada mesela e, antik kaleyi görüyorsunuz. Burada Colossus'u görüyorsunuz. Çok fazla bir ödül vermiyor. Gathering Speed veriyor arkadaşlar. Toplama hızı veriyor. Ve koalisyonun prestiji için puan veriyor. Onur puanı sistemi dışında bir sistem bu arkadaşlar. K V K map'i bu şekilde gözüküyor. K V K map'i içerisinde ele geçirilecek çok fazla bölge var. Ve bu bölgelerin bazıları önemli olacaktır. Hepsi çok önemli olmayacaktır diye düşünüyorum. Yeni K V K gerçekten çok güzel gözüküyor. Şu açıdan çok güzel diyorum. Yenilikçi. Yani eski K V K'lara nazaran çok daha farklı bir şey koyuyorlar ortaya. Umarım yeni getirdikleri araştırma sisteminde, yani para basarak elde edilen şeylerde umarım adaletsizlik çok büyük olmaz. Yani bu araştırma K V K'sı gibi Fetih sezonu ve şeyden bahsediyorum, sekizli Savaş'tan. Onlar gibi olmaz umarım. Bunu zamanla göreceğiz ama getirdikleri yenilik oyunun gelişmesi için ve online sayısını sabit tutabilmek için gerçekten önemli. Yeni oyuncu çeker mi çekmez mi bilmiyorum. Yeni oyuncu da Fetih sezonu oynayacak da cart da curt da buraya gelecek. Çok fazla fazla şeyler. Şimdi arkadaşlar müze olayına bir geçeceğim. Müze olayında da gerçekten güzel şeyler var. Onun da hemen resimlerini bir koyayım. Evet, şimdi müze olayına geçecek olursak arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim. Müze olayında arkadaşlar yine Ee, yine yenilik var ama nasıl olacak bu bilmiyorum. Yani garip, gerçekten garip. Çünkü yani Cao Cao'daki özelliğe baktığınızda arkadaşlar yüzde yirmi süvari sağlığı ve aktif skill damage'i yüzde iki yüz arttırıyor. Daha doğrusu artı iki yüz arttırıyor. Bu yüzde kaçı tekabül ediyor bilmiyorum. Y S G'de yüzde üç skill damage ve e, Archer Defense yüzde on var. Y S G ikinci olarak kullanıldığında yine işler bu diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar çok güçlü komutanlar üzerinde bu özellikler yok. Genellikle altın anahtardan çıkan ve birkaç tane farklı komutan, Y S G, Richard gibi. Bu güncelleme paketinde yazan kısımda arkadaşlar hangi komutanlarda olduğu gözüküyor. Ama verdikleri özellik çok fazla. Müze gerçekten fetih sezonunda kullanılabiliyor bu arada. Ben çünkü konuşmada diyordu ki kadın, Season of Conquest dışında kullanılamaz diyor. Yani fetih sezonunda bu kullanılacak. Yani siz Y S G'nize atıyorum bu özellikleri alabileceksiniz. Sadece Y S G'deki bu özellikler de değil. Battlefield'de mesela Troop Attack yüzde on beş falan var.
Ethelflaed de kullanılıyor. Trajan Ethelflaed'i mesela güçlendirmek adına güzel. Yani burada e, size çok O P değerler gelmeyecektir. Yani gerçekten yüzde yirmi süvari sağlığı güzel ama Cao Cao'da yani yeni komutanlarda bu özellikler yok. E, o yüzden birazcık daha altın anahtar komutanlarını e, metaya uydurmak için bunu yapmışlar diye düşünüyorum. Bu güzel olmuş bence. Çünkü herkes de hemen hemen altın anahtardan çıkan komutanlar full. O yüzden bu da tatlı bir güncelleme. Bunu yapmak için arkadaşlar buradaki bölümden Civilization Explorer, herhalde medeniyet kaşifi olması lazım. Şey gibi bu da arkadaşlar. Adi Anjo parşömenlerindeki gibi görev yapıyorsunuz. O şekilde level alabiliyorsunuz. Level aldığınızda burada kristal veriyor. Önceki S S'e dönecek olursak şu şekilde. Ee, gerçi burada tam gözükmüyormuş. Şu sağ üst kısım e, denk gelmemiş. Videonun şeyi gö- başlığı gözükmesin diye şey yapmıştım. Orada cevher bölümü var. İki tane farklı var ama tam olarak ikisinin farkı neden bilmiyorum. O orada cevher kısmı var. Yani şuradaki aldığınız ödül, e, ikinci basamaktaki ödül ve birinci basamaktaki, yani ikinci farklı olan şey de buydu. on dolarlık bir paket alarak bunlardan fazla fazla alabiliyorsunuz. Yani çoğu kişi o komutanlardaki o özellikleri kullanabilecek. Çünkü buradaki level bir ve ikideki cevherlerle açılıyor o özellikler. O yüzden çok sıkıntı olmayacaktır free to play adına. Burada ne diyor mesela? More than gems diyor. yüz, üç bin yedi yüz elli gems diyor. Bunu kullandığınızda size ne veriyor lan? Cevher gözüküyor ama herhalde bin ödül veriyor. Yani burada cevher kullanıp bin parşömenlik, yani on tane falan herhalde göreve denk gelecek şekilde ödül alabiliyorsunuz ve farklı farklı görevler olacaktır diye düşünüyorum. Ya da sadece bu üçü de olabilir, bilmiyorum. Müze etkinliği de bu şekildeydi arkadaşlar. Müze etkinliğindeki e, olayı ben yine beğendim. Yani Rise of Kingdoms'ın bu güncellemesi ben çok beğendim. Yani özellikle Fetih sezonu güncellemesine göre eğer free to play odaklı olursa çok daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yenilikler de gayet büyük. Zaten Rise of Kingdoms K V K'ları değiştireceği zaman, farklı bir sisteme geçeceği zaman genellikle çok büyük yeniliklerle geliyor. Fetih sezonu ve Kahraman Marşı geldiğinde biz yani inanamamıştık. Bu beceri kullanma olsun, kale burçlarındaki becerilerden bahsediyorum. Araştırma olsun. Bunlar çok yenilikçi şeylerdi. Tabii pay to win'e birazcık daha ağırlıklı olmuş oldu. O yüzden moralimizi bozdu ama güncellemenin hakkını yememek lazım. Gerçekten yenilikçiydi ve oyuncuya daha farklı bir deneyim yaşatıyordu. Bu da o güncellemelerden biri arkadaşlarım. Şimdi farklı bir konuya geçeceğiz. Farklı bir konuda gemi savaşları. Gemi savaşları harbiden gemi savaşları ha. Şimdi o S S'leri de açıyorum ve hakkında biraz konuşalım. Gemi savaşlarına geçecek olursak arkadaşlar, gemi savaşlarında da harbiden oyunun savaş mekanikleri dışında farklı bir sistem var. Yani bu da mesela büyük yenilik, çünkü farklı kodlar yazıyorlar ve farklı şeyler deneyimliyorlar arkadaşlar. Bunlar farklı oyunlarda olabilir ama Rise of Kingdoms'ta temel olarak ordularınızı sağa sola atıyorsunuz ve savaşıyorsunuz. Bu öyle bir oyun ama burada gemi savaşları eklemişler ve gemi savaşında süvari özellikle bir gemi <laughs> savaşınız var. Yani geminiz var daha doğrusu, pardon.
Ee, aynı şekilde piyade okçu da olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu yani süvari tarzı özelliklerden ziyade geminizin işte e, süvariyseniz atıyorum daha hızlı olmanızı, okçuysanız daha fazla hasar vurmanızı, piyade gemi kullanırsanız da tank olmanıza yarayacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir ilk giriş görseli var. Ee, ikinci, şurada pardon, ilk giriş bu şekilde arkadaşlar. Burada başlıyorsunuz, beş kişi siz, beş kişi karşı taraf. Ondan sonra ikinci kısımda, ilk kısımda herhalde. Ondan sonra mesela geminin özellikleri, okçu özellikleri mesela. Şunu okuyalım. The ship's hold is loaded with a large number of crossbows. Ee, gemi çok fazla şeyle dolu diyor. Okla dolu diyor. Which can inflict considerable ranged damage. Uzak hasar vurabiliyor. Yani uzaktan hasar vurabiliyor bu gemi arkadaşlar. However, the ship's armor is weak. E, kalkanı zayıf diyor. Watch out the ramming attacks by Triremes. Triremes herhalde bir gemi türü arkadaşlar. Bu Triremes'in saldırılarına dikkat edin diyor. Çünkü hop bir anda size tek atabilir tarzında bir konuşma var diye düşünüyorum. Diğer gemi özellikleri gözükmüyor ama bu da gayet tatlı. dört tane becerisi var. Durability ne demek onu bilmiyorum. E, gemi savaşları da bu şekilde. Yani yeni K V K özetle arkadaşlar yenilikleriyle beraber geliyor. Ve bu yenilikler gerçekten öyle basit yenilikler değil benim gözümde. Tek bak tek umudum, tek temennim arkadaşlar şu pay to win olayı olmasın abi. Ya da oluyorsa da az olsun yani. Bu fetih sezonuna göre hem pay to win'ler az harcasın hem daha az etkisi olsun. Bir şekilde herkes böyle kafası rahat bir K V K yaşasın istiyorum. Umarım öyle olur. Benim hissiyatım nedense o yönde. Çünkü çok fazla baskı gördü Rise of Kingdoms. Böyle bir seçenek getirmeleri lazımdı. Umarım getiriyorlardır. Şimdi arkadaşlar gelin isterseniz biraz kendi hesabım ve kendi krallığım hakkında konuşalım. Çünkü bu, bu videoyu dediğim gibi önceden çektim. Burada bu güncellemeye daha büyük bir değinmek için S S'lerle bu videoya bir edit yapıyorum aslında. Şimdi aslında ben bu kısımları konuştum. K V K hakkında ve, e, kendi hesabım hakkında biraz konuşacağız. Sonunda arkadaşlar community ile ilgili biraz konuşma yapıyorum. Onu da izlerseniz herhalde, e, sizi de tatmin eder diye düşünüyorum. Hadi isterseniz K V K durumuna geçelim. Şimdi biz K V K'ya ne zaman giriyoruz onu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Şöyle göstereyim. Bu K V K'yı da atladık. Bu üçüncü atladığımız K V K'ydı. Bu K V K'yı seçmememizdeki neden çok fazla arkadaşlar savaşacak Kingdom yoktu. bin altı yüz otuz altı olsun cart curt, yani savaşabilecek Kingdom'lar, e, bu K V K'yı da es geçtiler. Diğer K V K girme şansları yüksek. Biz de diğer K V K mecbur gireceğiz. Zaten diğer K V K'da da onların geçme şansı varsa giremeyiz onlarla ama büyük ihtimal onlar da girecektir. sekizli savaşta bir iki bin yüz on vardı. iki bin yüz onla zaten önceden karşılaştığımız için bu K V K'da karşılaşmamıza gerek yoktu. Zaten çok az kişi kayıt oldu gördüğünüz üzere otuz kişi kayıt olmuş sadece. Kahraman Marşı'na yüz yirmi yedi. Genellikle oyuncular Kahraman Marşı'nı daha çok seviyor. Krallıklar o yüzden Kahraman Marşı K V K'sına giriyor. Çünkü Kahraman Marşı'nda arkadaşlar beceri alabiliyorsunuz ve beceri Gerçekten o oyunu bayağı bir zevklendiriyor. Yani çünkü arkadaşlar vurabileceğiniz hasar falan artınca hoşuna gidiyor insanın gerçekten. Özellikle Atilla ile falan tek orduyla savaşıyorsanız daha çok bence bu kahraman marşındaki beceriler free to play oyunculara daha çok yarıyor arkadaşlar. Çünkü free to play oyuncular bir iki maksimum üç dört ordu kullanıyorlar ama balina bir oyuncu yedi ordu kullanıyor. yedi ordusuna da kahraman marşındaki becerileri yerleştiremez çünkü o kadar şey yok. Kale burcu yok. O yüzden bence free to play'ler için kahraman marşı K V K'sı daha iyi diye düşünüyorum ve savaş açısından da ben daha çok seviyorum. sekizli savaşa sadece bir kere girdik. O girdiğimizde de ben açıkçası sevmedim. Yani geçitlerin falan açılma süresini beğenmedim arkadaşlar. Kahraman Marşı'nda iki farklı savaş çeşidi olması bayağı iyi oluyor. İlk başta bir se- seviye dört geçitler açıldıktan sonra savaşıyorsunuz. Sonra yedinci seviye geçitten sonra savaşıyorsunuz. O yüzden daha iyi oluyor bence Kahraman Marşı. K V K bu şekilde. K- K V K'ya e, herhalde iki hafta sonra gireceğiz. iki hafta veya üç hafta sonra olması lazım. Yani bir ay, bir buçuk ay sonra falan savaşlar başlıyor arkadaşlar. Hesapta ne durumdayız birazcık ondan bahsedeyim. Bildiğiniz üzere çok fazla video atmıyorum şu sıra. O yüzden böyle hesap hakkında da bir bilgilendirme yapmış olayım sizlere. Hesapta herhangi bir değişiklik yok komutan fulleme açısından. Birkaç tane ekipman yaptım ama e, komutan fullemedim arkadaşlar. E, ekipman olarak şunları yapmıştım. Bunları size gösterdim mi bilmiyorum. Guan Yu'yu fullledikten sonra Guan Yu'ya item yapmam gerekiyordu. Çünkü kaskında rüzgar aldı seti kullanıyordum. dört buçuk saldırı veriyor. dört buçuk saldırı, daha doğrusu piyade saldırısı Guan Yu için çok önemli değil. Guan Yu'da asıl önemli olan savunma ve sağlık olduğundan e, bu rüzgar aldı setini kullanmam bayağı bir kötü sonuç veriyordu. O yüzden K V K kaskını ekledim. K V K kaskını eklememdeki neden arkadaşlar, piyadenin set iteminden iki tane yapacağım. Çünkü dört parça yaptığınızda intikal hızı veriyor ve hiçbir işe yaramıyor. Onu da ayaklık ve eldiven olarak düşündüm. Aslında ayaklıkta yani lal köpekler bence mavi item olmasına rağmen o kadar kötü bir item değil. Aslında siz kaska da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaska set itemi yapıp lal köpekleri kullanabilirsiniz. Ben buradan lal köpekleri çıkartıp şey yapacağım. Savunma itemi yapacağım. Birazcık daha savunma ağırlıklı olacak. Piyadede zaten sağlık veren çok item yok. Yani şu iki item kalacak bir. Yani şu iki item gerçekten güzel sağlık veriyor ama onun dışında pek fazla sağlık veren item yok. Lal köpekleri de çıkarttığımızda beş buçuk sağlık eksilecek. Onun yerine yedi buçuk daha savunma gelecek. Set itemi de olduğu için üç savunmada on buçuk daha savunma ekleyebileceğiz piyademize. Rüzgar aldı setini de sonradan değiştireceğim. Ee, onu da değiştirmem lazım. Onu da pelerin yapacağım. Pelerin aslında çok tercih ettiğim bir item değil ama güzel item yok arkadaşlar piyadede. Piyadeye oyun birazcık kötü davranıyor. Piyadenin itemleri çok güzel değil. Zaten şu iki itemi de yaptıktan sonra, yani ayaklık olarak set item yaptıktan sonra ve pelerini yaptıktan sonra Guan Yu bitiyor. Bir daha hayatta dönüp bakmayacağım. Bir kere fullledik. Beceri kompu gidiyoruz. Beceri kompunda gerçekten iş yapacak bir komutan. E, sustur atmasından dolayı ve güzel beceri hasarı çıkartmasından dolayı. Ama bittikten sonra işimize yarayacak. Bittikten sonra da artık süvari itemlerine tekrar döneceğim. Süvari itemlerine Gitmememdeki neden süvaride zaten idare edecek bir şekilde item var arkadaşlar. Süvarinin seti zaten güzel. O yüzden aslında şey yaptım, Guan Yu'ya gittim. Ee, yeni gelen süvari komutanlarını da fullleyeceğiz. Yeni gelen süvari komutanları çok iyi O P. Onlar geldikten sonra biraz item eklemesi yapmam lazım ama onun dışında zaten üç ordu için benim itemlerim tamam. E, belki işte başlıkları falan, ayaklıkları ekleyebiliyorum. E, ufak tefek şeyler, tabi onlar da fark ettiriyor, ufak tefek dediğime bakmayın. Ama main olarak böyle elde tutulur bir set var. Ama Guan Yu'da yani kask yoktu, eldiven yoktu. Hala göğüslükte ayaklık hala yok. Yani çok boş duruyordu. En azından şu an bir yarım yamalak da olsa toparladık. Her neyse, itemler bu şekildeydi. Becerilere geldiğimizde altı yüz elli bir tane kafa var arkadaşlar. Şunu da basayım hatta. Şöyle denk gelmişken iki... Ne lan bu? Benim şifrem neydi ki? Her neyse basamıyorum çünkü şifreyi herhalde bir yere not ettim de. Dur. Telefonum nerede? Neyse arkadaşlar, şimdi telefonu bulamadım. Ee, bunu basmam, basmak çok da önemli değil yani. dört beşinci skill'e giderse güzel olur ama e, videoda basayım demiştim. altı yüz elli bir tane kafamız var. Yeni süvari komutanları geliyor. Yeni süvari komutanları hakkında da bir video çekeyim aslında bu videodan sonra. Yeni süvari komutanlara gerçekten çok O P gözüküyor ama yani o beceriler doğru mu bilmiyorum arkadaşlar. O geldiğinde kesin fullleyeceğim. Yani vali olsun, çark olsun bir şekilde o komutanları alıp en azından bir tanesini aradan çıkartıp diğerine de başlayacağım diye düşünüyorum. Gerçi tam olarak ikinci komutanı hiç incelemedim ama bir tanesi çok O P'di onun S S'lerini gördüğüm kadarıyla. Ee, Jiang'ı beş beş bir iki hatta bir skill daha arttıracağız. Ondan sonra bırakacağım gibi gözüküyor. Önce o süvari komutanlarına yönelmem lazım. E, komutanlarımız bu şekilde. Gücü seksen milyon civarlarına geri çıkartmışım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yani ara ara ben e, etkinlik geldikçe basıyorum asker arkadaşlar. Çünkü bu krallıkta tüm valiler fix, K V K haricinde. K V K'da da zaten savaş esnasında fixlik bozuluyor. Çünkü savaşmak zorunda herkes. Eğer orada bir kill eventi varsa mecbur o vali iptal oluyor. Onun dışında fix olduğu için zaten vali etkinliğinde bir puan yapmama gerek olmuyor. Eğer bir vali alabileceksem, bir almak istiyorsam veyahut da işte form dolduruyorsun. Eğer kabul olursa oluyorsun falan filan, öyle bir şey. Ben de zaten kill sıralaması olarak yüksek yaptığım için çoğu valiyi istediğimde alıyorum. Yani bu zamana kadar buraya geldiğimden beri hangi valiyi istediysem aldım. O, o konuda bir sıkıntı olmadı. Bundan sonra birazcık krallık kalabalıklaştı gerçi. Bundan sonra alırken biraz sıkıntı çekebilirim ama yani bunun sonuç olarak hıza bir etkisi yok. Hızı o yüzden ben geldikçe kullanıyorum. Hatta K V K'da e, burç görevlerini yaparken bile kullanıyorum. Hızım da şu kadar var. E, birlikte altın paket oranı çok fazla artmaya başladı. Çok fazla göç geldi arkadaşlar. Şöyle birlik leş sayısını göstereyim isterseniz. iki yüz seksen milyon biz. E, V T F'de yüz elli dört milyon oldu.
Bireysel leş sayısında da ben bayağı bir düştüm. Ben krallıkta üçüncü sırada falandım. Şimdi One Chop geldi, Madbuster, yani bilmediğim bir ton insan geldi. Çoğunu tanımıyorum arkadaşlar. Yani One Chop falan neyse biliyoruz da. E, çoğunu tanımıyorum. Ben de yirmi birinci sıraya gerilemişim. Bu K V K'da daha gerileyeceğimi düşünüyorum. Çünkü bende çok fazla kaynak yok. Yani herhalde ikişer milyar e, hepsinden olarak bir K V K yaşayacağım. Yani şu an bende yok da alt, alt hesaplarımda var. Ben bir de bir ayda zaten on milyar falan kaynak topluyorum arkadaşlar. Yani şu, şu zamana kadar bu kadar kaynak olmamasındaki neden bayağı bir ara verdim. Ee, bilgisayar genellikle mining'de tutuyorum. Ondan sonra başka oyunlar oynuyorum vesaire vesaire. Yani çok fazla bir hevesim kalmamıştı oyuna karşı. Bu K V K'nın yenilenmesiyle falan birazcık daha oyuna karşı bir toparlanma yaşadım açıkçası. Bir de şu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. YouTube'daki Rise of Kingdoms kitlesi bayağı bir garipleşmeye başladı benim gözümde. Şu açıdan e, Türk komünitesi ve YouTube'u birazcık daha ticarete döndü gibi hissediyorum arkadaşlar. Yani kaynak satma olayı zaten Türk komünitesinde acayip fazlalaştı. Çok fazla kişi kaynak satıyor. Yani Türklerden, bizim gruptan, yabancılar, yani şu an bizim Kingdom'da bile bir sürü reses dealer var. Sürekli bir kaynak olayı dönüyor. Yani oyunun bu eski tadı kalmadı gibi hissediyorum. Yani çünkü önceden bizim konuştuğumuz her şey savaştı. Ben şimdi gruba bir bakıyorum. Herkes kaynak, cart, curt. Bu tip şeyler konuşuyor. E, nitekim YouTube'a da taşındı bu olay. Yani hiç istemediğim şeyler aslında YouTube'da böyle şeylerin olması. Yani Rise of Kingdoms içeriği görmeyi ben daha çok tercih ederim bu tip olaylar ve dramalar dışında. E, tabii çok fazla bir yorum yapmayacağım. Beni alakadar eden bir şey yok. Yani sonradan üstüne maydanoz olmaya da gerek yok. O yüzden kimseye de bir şey demiyorum. Kimse yanlış anlamasın. E, genel olarak Rise of Kingdoms komünitesinin nereye gittiğiyle alakalı biraz kaygılarım var. Her neyse, bu böyle bir video olsun arkadaşlar. Umarım bundan sonra daha iyiye gideriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Büyük ihtimal sonraki video yeni süvari komutanlar olur diye düşünüyorum.